Değerli arkadaşlar, öncelikle Konya'da da açıkladığım gibi ortada tabii çok çok kirli bir operasyon söz konusu. Ben bunu değerli mevkidaşımla şu anda birçok anlaşmaların imzalandığı böyle bir toplantıda yorumlamayı arzu etmezdim. Fakat böyle bir soruyu sorduğunuz için bunu tabii cevaplamak durumundayım. Karşılıksız da bırakamam. Ama şunu bir defa bilmemiz gerekir. Biz 11 yıllık bir iktidarız. 11 yıllık iktidar içerisinde Türkiye'nin nereden nereye geldiği malumdur. Ve iktidarımızın nelerle mücadele ederek buraya geldiği de malumdur. Ve bu mücadelelerde atılan adımların ulusal boyutu olduğu kadar uluslararası boyutu çok daha önem arz etmektedir. Bir defa Türkiye'de işte az önce mevkidaşımın ifade ettiği gibi biz 2023 yılının Türkiye'sinin ilk 10 içerisinde dünyada yer almasının kavgasını, mücadelesini verirken, bunun için dünyayı hallaç pamuğu gibi atarken, koştururken ama birileri de acaba biz Türkiye'nin bu gidişini, bu hızlı gidişini nasıl durdururuz? Bunun gayreti içerisinde. Bunun dışarıda heveslileri olduğu gibi, planlayıcıları olduğu gibi onların ülkemizde de bazı uzantıları var. Bu uzantılar şudur budur filan, onları konuşacak değilim. Bunların kimler olduğunu sizler de tahmin ediyorsunuz. Biliyorsunuz Gezi olaylarıyla başlayan bir süreç oldu. Burada istediklerini elde edemediler. Ondan sonra şimdi yeni bir adım attılar. Ve şunu çok açık net söylemek zorundayım. 14 ay dinleme, izleme, bu tür şeyler yapılıyorsa ve bu konuda kendi üstlerine bunlar haber verilmiyorsa, haber verilmeden bunlar yapılabiliyorsa, buradaki mühendislik yolsuzlukla değil, siyasi mühendisliğin bir başka versiyonudur. Bu da bir nevi çetelerdir ve bu çeteler şu anda devletin içinde devlet olma ve böyle bir anlayışla süreci istedikleri gibi yönetme, yönlendirme, böyle bir gayretin içerisine girme olayıdır. Bakınız şu anda bizim kamu bankalarımız, bizim iktidarımız öncesinde görev zararlarıyla açıp kapatan bankalardı.
Ama şu anda bizim kamu bankalarımız Avrupa'daki bankalar arasında derece yapan bankalarımızdır. Böyle bir konumda olan bankalardır. Şimdi bu bankaları yaralama hedefi de aynı şekilde burada yer almıştır. Bunlar dikkat çekicidir. Ve bunların Türkiye'deki uzantıları var. Uluslararası boyutu var. Bunları tespitimiz var, tahminimiz var. Ama aynı zamanda da tabii Türkiye'de bunun uzantıları var. Ve bu uzantılar şu anda maalesef devlet içinde bir devlet gayretiyle bu adımları atıyorlar. Fakat bu örgütlenmeyi bir defa kesinlikle meydana çıkaracağız. Ve bu babamızın oğlu olsa dinlemeyiz, onu da söyleyeyim. Şuymuş, buymuş, şucuymuş, bucuymuş bizi enteres etmez. Bizi enteres eden milletimizin bekasıdır, geleceğidir, aydınlık yarınların Türkiye'sidir. Burada birçok değişik şeyler söyleniyor, söylenecektir. Bakan arkadaşlarımla ilgili spekülasyonlar, şunlar bunlar oluyor. Bunları zaten biz alıştık. Bunları ne yazık ki başta daha önce biliyorsunuz bu ülkede biz 28 Şubat'ları medyayla gördük. Medyanın kendi içindeki organizasyonlarıyla gördük. Onlar o karanlık işleri çevirdiler. Daha sonra bunlara biliyorsunuz bazı STK'lar karıştı. Hani o beşli çete diye ortaya çıkan gruplar. Bunları yaşadık. Biz bunlara yabancı değiliz. Şimdi bunun değişik bir versiyonu yine aynı şekilde uygulanıyor. Dolayısıyla biz gereken çalışmayı gerektiği şekliyle yapacağız. Ve bakan arkadaşlarımız ve onların ailelerine bu işin bulaştırılmış olması vesaire bu konularda da tabii ki onlar bu atılan adımlar neticesinde hassasiyetleri ortadadır. Bunlar şahsımca da malumdur. Biz gereken neyse onu zaten aramızda görüşür, gerekeni gerektiği anda yaparız. Yani bunu ana muhalefet partisi veya yavru muhalefet partisi istiyor diye değil. Onların biz cemaziyel evvelini çok iyi biliriz. Onların cemaziyel evvellerindeki kirlilikleri çok iyi biliriz. Ve onların kirlilikleriyle bu ülkenin ne hale geldiğini, delikli kuruşa muhtaç olduğunu çok iyi biliriz. Şu anda tabii çok farklı bir Türkiye'yi gördükleri için böyle kuru sıkı atıyorlar. Hele hele 5 yıllık iktidara tahammül edemeyen, daha 3,5 yılı dolunca bırakıp kaçanları da biz çok iyi biliyoruz. Ve Dile sığmayacak ifadelerle zaten isimlerini ağzıma almayacağımı daha önce de söylediğim için gene almayacağım. Ama onların ne olduklarını milletimiz çok iyi biliyor. Ve vakti saati geldiğinde, şurada fazla kalmadı, 30 Mart'ta gereken cevabı gerektiği şekilde milletim kendilerine verecektir. Ama bu at çamuru tutmasa iz bırakır mantığı evelallah bize tutmayacaktır. Çünkü bizim her zaman söylüyorum, namazımızdan şüphemiz yok. Abdestimizden, dolayısıyla namazımızdan da biz şüphe etmeyiz. Ve burada tabii birçok şeyleri de farklı şekilde algılama olayı ve milletimizin algısını değiştirme gayretleri var. Onlar da nedir? Yapılan birçok olumlu faaliyetleri olumsuza dönüştürme gayretleri var ki bunlarda da yine aradıklarını, beklediklerini bulamayacaklar. Bu arada şunu da söylemek durumundayım. Bazı medya gruplarında geçen emniyetteki yapılan değişikliklerle alakalı olarak, evet, emniyette yapılan değişiklikler valilerimizin şu anda görevi kötüye kullanma anlayışından hareketle orada kendilerinin bir defa bir tasarrufudur ve bu tasarrufa yetkisi vardır. Valilerimiz de bu tasarruflarını kullanmışlardır. Bu çok daha farklı illere aynı şekilde sıçrayabilir. Dedim ya, nerede buna benzer şeyler varsa gereğini anında başta valilerimiz olmak üzere bunun yanında Emniyet Genel Müdürlüğümüz, İçişleri Bakanlığımız anında yapacaklardır. Çünkü bu iş anlaşılıyor ki böyle bir siyasi noktadaki mühendisliktir. Biz böyle bir mühendisliğe fırsat vermeyeceğiz. Çünkü bu ülkenin geleceğini karartmaya kimsenin hakkı yok. Çok teşekkür ediyorum.